Merhaba, Ra'nın Gözü Podcast serisine hoş geldiniz. Bugün Stefan Zweig'ın Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu kitabından bahsedeceğim. Ya da başlıkta gördüğünüz gibi ikinci bir ismi var benim için. Behlül Kaçıyor, Rosalie Kovalıyor. Bir diğer sevdiğim versiyonda Rosalie'nin Behlül'e Mektubu. Neden böyle isimler çıkıyor benden? Çünkü bu kadar bölüm dinlediyseniz, buraya kadar geldiyseniz benim her şeye isim vermeyi ne kadar sevdiğimi biliyorsunuzdur. Ayrıca bu bölüm için gerekliydi pratikte, çünkü bir kadın var, bir adam var, ikisinin de adını bilmiyoruz. Sürekli adam ve kadın diyerek de anlatmak istemem. Bu yüzden bölüm boyunca kitabın baş kahramanı olan kadına Rosalie, adama da Behlül diyeceğim. Şimdi ben bu bölümü neden yapıyorum? İki sebebi var. Birincisini söyleyeyim. Benim bu sene başladığım İngilizce podcast serisinde bu kitaba bir bölüm yapmıştım ve sonra dedim ki benim ana asıl yani en eski podcastimde bu kitap yok ama burada var. Acaba orada da olmalı mı gibi bir soru zihnimde dönüyordu. İkinci sebebi de bence asıl sebebi. Şimdi bu az sonra detaylarını paylaşacağım hikaye bir yandan saplantılı bir aşk destanı, diğer yandan trajik romantik bir yanılgı gibi gelebilir. Ama bir taraftan da hemen hemen herkesin okuyan, hikayeyi dinleyen herkesin ya ben bu hikayeyi bir yerlerden biliyorum sanki ya diyeceği bir şey. Konu her zaman bir romantik aşk olmayabilir ya da buradaki kadar ileri düzeyde, aşırı dozda olmayabilir. Ama hepimizin zaman zaman takıldığımız, saplandığımız, zihnimizde defalarca döndürdüğümüz konular oluyor, var, oluyor, olacak. O yüzden de herkese dokunan bir tarafı olduğunu düşünüyorum. Neden o zaman bu podcast'te buna derin, ayrıntılı bir bölüm yapmayayım ki dedim. İngilizce bölümünde önüne geçtim. Orada zaten ben çok küçük küçük 6 dakika, 8 dakika gibi sürelerle minik bölümler yapıyorum. Burada dedim detaylarına hep birlikte gireriz. Yani yer yer diğer bölümlerde olduğu gibi bir sesli kitaba dönmesinden korksam da bu korkuma rağmen cesaret edip bu bölümü kaydetmeyi deneyeceğim arkadaşlar en azından. Şimdi hikayeye şöyle bir bakalım. Ünlü bir yazar var kitapta ki adını az önce paylaştım, Behlül. <laughs> Bir gün kendisine bir mektup geliyor. Mektubu yazan bir kadın ama kim olduğu belli değil. Ama bizim bu podcast bölümünde adı Rosalie.
Mektup şöyle başlıyor. Beni hiç tanımamış olan sana. Aa, çok dokunaklı. Şimdi bu Rosalie'miz 13 yaşındayken annesiyle yaşıyor, babası yok. Böyle mutsuz ve yalnız bir çocuğumuz. Behlül onların binasına taşınıyor. Daha doğrusu Behlül'ün binaya taşınacağı haberi geliyor bunlara. Daha Behlül gelmeden böyle bir merak, bir telaş, Rosalie onunla ilgili duyduğu şeylerden çok etkileniyor ve zihninde bir şeyler kurmaya başlıyor. Yani daha adamla tanışmadan, onu görmeden yazmaya başlıyor kafada bir şeyler. Ve adam binaya taşınınca da tam da karşı dairelerine taşınıyor. Sürekli onu izliyor. Girişi, çıkışı, saatleri, ziyaretçileri, çalışanları falan falan adeta bir mobese kamerası gibi Rosalie dikmiş gözlerini, kulaklarını sürekli adamı izliyor. Şimdi kitaptan bazı örnekler vereceğim, altını çizdiğim yerler. Şöyle diyor bir yerde: Sen benim her şeyimdin işte, tüm hayatımdın. Her şey ancak seninle ilintiliyse hayatımda vardı. Hayatımdaki her şey ancak seninle bağlantılıysa bir anlam taşıyordu. Tüm hayatımı değiştirmiştin. Öncesinde ilgisiz ve vasat bir öğrenciyken birdenbire okulun en parlak öğrencisi olmuştum. Kitapları çok sevdiğini bildiğim için gece yarılarına kadar kitap okuyordum. Annemi hayretler içinde bırakarak birdenbire adeta inatçı bir ısrarla piyano çalmaya başladım. Çünkü senin müziği çok sevdiğine inanıyordum. Sana kendimi beğendirmek, karşına düzgün kıyafetlerle çıkabilmek için elbiselerimi temiz tutuyor, elden geçiriyordum. Şimdi aslında buraya kadar güzel motivasyon kaynağı, insanın kendine çeki düzen vermesi için, işte kendini geliştirmesi için güzel ilham olmuş diyebiliriz. Ama tabii bununla kalmıyor. Şöyle devam ediyor. Bu kapı dürbünü. Hayır, gülme sevgilim. Bugün bile, bugün bile utanmıyorum o anlardan. Benim dünyaya açılan gözümdü. Orada, o buz gibi antrede annemi işkillendirmekten çekinerek elimde bir kitapla aylarca, yıllarca öğleden sonralarımı pusuya yatarak geçirdim. Evet, az önce bahsettiğim bu ilham vermesi, işte ne bileyim, kendini geliştirmesi falan çok güzel ama bir noktadan sonra kadının hayatı daha o küçücük yaşından itibaren sadece adamı izlemeye, adamın etrafında dönmeye, onun yaşadığı, uyuduğu, yattığı, kalktığı saatlere göre ayarlanmaya başlıyor ve gitgide patolojik bir yere doğru evriliyor. Bir yerde şöyle anlatıyor. Sen seyahatteydin. Uşağın silkeleyip dövdüğü ağır halıları dairenin açık bıraktığı kapısından içeriye sürüklüyordu.
Adamcağız kanter içinde kalmıştı. O anda üstüme bir cesaret geldi. Yanına gidip yardım teklif ettim. Şaşırmıştı ama yardım etmeme izin verdi. Böylece ben sadece şu kadarını söyleyeyim ki büyük bir huşuyla adeta tapınarak evinin içini, senin dünyanı, oturup yazılarını yazdığın, içinde birkaç çiçek olan mavi bir kristal vazonun durduğu çalışma masanı gördüm. Dolaplarını, tablolarını, kitaplarını gördüm. Evet, az önce uyarımı yapmıştım. Gitgide daha korkunç bir şeye doğru gidiyor. Yani kız bütün gününü, saatlerini, enerjisini adamı izlemek, görmek, takip etmek üzerine kurmuş durumda. Bir de fırsat bulunca evin içine sızıp adamın dokunduğu şeyler, kullandığı eşyalar falan, yani adamı kafasında böyle gitgide yukarıda bir yere koyuyor, tanrılaştırıyor, idealize ediyor falan. Halbuki iki kelime konuşmadığı, tanışmadığı bir adam. Daha sonra en çok etkilendiği ve sarsıldığı bir durum gerçekleşiyor. Annesi Rosalie'nin bir adamla, iyi de bir adamla, hali vakti yerinde de bir adamla ve kendisine güzel, iyi bir üvey baba olan bir adamla evleniyor. Ama kötü haber şu ki o binadan, o mahalleden, o şehirden taşınıyorlar. Rosalie bunu gerçekten çok zor geçiriyor, bir hastalık gibi geçiriyor ve günlerce tek başına oturuyor. Adamı düşünüyor, şu saatte giriyordu, bu oluyordu, bu çıkıyordu falan filan diye böyle zihninde sürekli bir tiyatro döndürüyor ve onları belki de unutmamaya çalışıyor. Bir yerde şöyle anlatıyor. Viyana gazetelerindeki konser premier haberlerini acaba hangileri senin ilgini çekerdi düşüncesiyle okuyordum ve akşam olduğunda sana uzaktan uzağa eşlik ediyordum. Şimdi salona giriyor, şimdi yerine oturuyor. Seni bir kerecik de olsa bir konserde gördüğüm için binlerce kez hayalini kurabiliyordum bunun. Ve bir süre sonra da işte tabii zaman geçiyor, büyüyor falan filan. İnanılmaz bir şekilde ısrar ediyor. Kendi paramı kendim kazanacağım, sizden almayacağım, ben de çalışacağım falan diye diye Viyana'da bir yerde çalışma iznini koparıyor ailesinden ve orada işte bir akrabasının yanında kalacak ve çalışacak. Bu sayede de adamla aynı şehirde olacak, her gün evine gidip bakacak, etrafında dolanacak falan falan falan. Ve bu planı işe yarıyor. Nasıl işe yarıyor? Sonunda nihayet adamla, Behlül'le yeniden karşılaşıyorlar ama Behlül Rosalie'yi tanımıyor.
O kadar yıkılıyor ki düşünsenize 13 yaşından itibaren kaç yıldır karşı karşıya oturmuşlar, komşuluk etmişler, karşılaşmışlar binada falan filan ve adamın karşısına çıktığı zaman kafasında neler neler dönüyor ama adam onu tanımıyor. Bunun için şöyle diyor: bana gösterebileceğin her tepkiyi, hoşnutsuzluğun, soğukluğun, ilgisizliğin her biçimini, her şeyi inceden inceye tasavvur etmiştim. Ama bunu, bir tek bunu, en korkuncunu, varlığımdan bile haberdar olmadığını, en kötümser ruh halimde, kendimi en değersiz bulduğum anlarda bile hesaba katmamıştım. Şimdi burada az sonra birazcık daha detaylı bahsedeceğim ama iki konu var. Birincisi, adam seni ilk gördüğü zaman sen 13 yaşında bir çocuktun ama şimdi yıllar geçmiş 18 yaşına gelmişsin. Yani o 5 sene birini görmeyince, o çocukluktan genç kızlığa geçen birini görmeyince tanımayabiliriz. Bu da çok doğaldır. İkincisi de adamın gerçekten umrunda olmayabilirsin ki bence zaten değilsin. Ama bunları hiç hesaba katmaman konusunda Rosalie yorum yapmak istemiyorum. Kalbini kırmak <laughs> istemiyorum. Şimdi sonrasında nihayet planı işliyor, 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 adamı takip ediyor, ediyor, ediyor. Burada bir şey mesajı da var. Yani bir konuda çok çalışırsanız sonuç alırsınız gibi. Ama umarım kimseye de örnek olmaz bu versiyonu. Tekrar karşılaşıyorlar, sokakta birlikte yürüyorlar, konuşuyorlar falan filan. Ve Behlül'ümüz hemen yemeğe çıkmayı teklif ediyor. Rosalie de tabii ki üstüne atlıyor, hemen kabul ediyor. Yani düşünsene, sokakta karşılaştığı bir adam, aslında Behlül açısından bakarsak iki kelime konuşuyor ve hemen yemeğe çıkıyorlar. O da yetmiyor, geceyi de birlikte geçiriyorlar ve ertesi sabah Behlül diyor ki ben bir seyahate çıkacağım ve dönünce sana yazarım gibi bildik klişe bir şey söylüyor. Rosalie de bir posta kutusu adresi paylaşıyor kendisiyle. Posta kutusu postanede gidecek. Kendi adına gelen bir şey varsa oradan alacak. Tabii ki Rosalie'miz 2 ay boyunca her gün gidip kontrol ediyor postaneyi. Ne yazan var ne bir şey. Bu sırada tabii ki evini de sokağını da izliyor ve bakıyor ki seyahatte falan değil ya da gittiyse de dönmüş, ışıklar yanıyor, giriş çıkış var falan falan. Ama kendisine hiçbir şey yazılmıyor. Bunun için çok üzülüyor. Bu esnada hamile olduğunu öğrenmesin mi? Bir gece geçirmişler ya da 3 gece mi geçirmişlerdi tam hatırlamıyorum o sokaktaki tanışıklıktan sonra. Hamile kalıyor Rosalie'miz ama adama asla söylemiyor.
Kendisini de bu konuda biraz yargılıyor. Şöyle demiş: nasıl söyleyebilirdim ki sana? Benim, bir yabancının, seninle 3 gece geçirmeye fazlasıyla gönüllü, hiç nazlanmadan, hatta ihtirasla kendini sana veren bir kadının, gelip geçici bir ilişkideki isimsiz bir kadının sana, senin gibi sadakatsiz birine sadık kaldığına asla inanmazdın ki. Bu çocuğu hiç şüpheye düşmeksizin kendinin kabul etmezdin ki. Sözüme inanma ihtimalin bulunsa bile sana, varlıklı birine, başkasından olma bir çocuğu yamamaya çalıştığımdan gizli gizli şüphelenmeden edemezdin. Bana hep kuşkuyla bakardın. Seninle benim aramda bir gölge, güvensizliğin aramızda uçuşan ürkek gölgesi kalırdı hep. Yani hala ilişkide olduklarını düşünerek ve bu ilişkinin geleceğini düşünerek benim hakkımda ne düşünürdü, öyle mi olurdu, böyle mi olurdu gibi ihtimaller üzerinde duruyor. Bir de kendini de davranışı üzerinden yargılıyor. Hani adam bir yemeğe gidelim mi, bana gelir misin gibi şeyler söyleyince hemen üstüne atladı ya. Bu konuda da kendini çok aşağıda görüyor. Başkaları ona nasıl bakardı gibi bir gözle de bakıyor. Ama adamla birlikte olma isteği, ona kavuşma isteği o kadar önüne geçiyor ki kendini yargılamasına rağmen, bunları kendince belki de doğru bulmamasına rağmen önüne geçemiyor bu davranışların. Bir de bu çocuğu gizli tutmasının şöyle bir sebebi var. Onu da şöyle anlatmış. Vakitlice aldırmaya da razı ederdin beni herhalde. Ve ben en çok da bundan korkuyordum. Öyle ya, çok istediğin bir şeyi yapmamam, senden bunu esirgemem mümkün müydü? Ama bu çocuk senden olduğu için, yani aslında yine sen olan ama elimde tutamadığım o mutlu, o kaygısı sen değil de ebediyen bana verilen, öyle sanıyordum. Bedenime hapsolmuş, hayatımla birleşmiş bir sen, yani farklı bir sen olduğu için benim her şeyimdi. Seni nihayet yakalamıştım artık. Büyüyüp serpildiğini damarlarımda hissedebiliyordum. Seni besleyebiliyor, seni emzirebiliyor, canım ne zaman isterse öpüp okşayabiliyordum. Görüyorsun ya sevgilim, işte bu yüzden çok mutlu oldum senden hamile kaldığımı öğrendiğimde. Bu yüzden sana bir şey söylemedim. Zira benden artık kaçıp gidemezdin. Ay, resmen ihbar gibi bir bölüm okudum. <laughs> Yani lütfen beni gelip alın, bir yere kapatın ihbarıdır bu Rosalie. Neyse, yargılamamaya çalışarak bölüme devam etmeye çalışayım. Şimdi çocuğunu doğuruyor tabii ki. Aradan yine yıllar geçiyor ve daha sonra tesadüfe bak ki yeniden karşılaşıyorlar. Böyle gece bir eğlence ortamı mıydı, yemek miydi, kalabalıklar arasında Behlül, tahmin edin, tahmin edin ne oluyor? Behlül Rosalie'yi yine tanımıyor. Benim de aklıma tam bu noktada bazı sahneler geldi bir filmden. Arım Balım Peteğim diye çok sevdiğim eski bir Türk filmi var. Türkan Şoray ve Cüneyt Arkın oynuyor. Bence kesinlikle bu kitaptan ilham almışlar, esinlenmişler. Orada da aynı şey gerçekleşiyordu. Tanışıyorlardı, birlikte oluyorlardı. Sonra adam uzaklara gidiyordu. Kadın hamile kalıyordu. Sonra kadın işte ünlü bir şarkıcı oluyor falan. Karşılaşıyorlar. Adam tanımıyor. Hatta şöyle bir sahne vardı. İşte kadın ipucu veriyor, veriyor, veriyor. Sonra adamın jetonu düşüyor ve şöyle diyor. Ha tanıdım, siz arım balım peteğimsiniz. <laughs> Ay ama çok seviyorum. Biraz mantıksız şeyleri olsa da o filmi çok severim. Neyse şimdi dönelim Rosalie'mize. Dediğim gibi çocuğu büyüyor. Rosalie artık yetişkin, güzel, hoş bir kadın oluyor. Bu sırada da böyle bir sürü zengin sevgilileri, yanlış bir isim söylemek istemiyorum, kötü bir şey söylemek istemiyorum. Bazı sponsor erkekleri oluyor diyelim. Ve bunlar Rosalie'ye aşık oluyorlar, evlilik teklif ediyorlar. Ama Rosalie bunu asla kabul etmiyor, evlenmeyi kabul etmiyor. Çünkü diyor ki birine bağlanmak istemiyordum. Her an senin için serbest olmak istiyordum. Ruhumun en derinliklerinde, varlığımın bilinçaltında, çocukluğumun o eski hayali yaşamaya devam ediyordu. Bir gün, bir saatliğine bile olsa beni yanına çağırırdın belki. Allah'ım ya. İşte tam bunun üzerine, üstelik fiziksel olarak belli ki Rosalie'yi çok beğeniyor, çok çekici geliyor, göz göze geliyorlar falan filan, böyle davetkar bakışlar ama yine de tanımıyor. Ve o gece de böyle birlikte çıkıyorlar ki Rosalie başka erkeği falan bırakıp onunla dışarıda buluşup göz göze geliyor. Dışarıda buluşup konuşuyorlar. Sonra birlikte zaman geçiriyorlar falan. Şimdi orada da kendini yargılıyor. Hani ben senin için ya da dışarıdan bakanlar için yanındaki insanı bırakıp kalkmış bir adamın bakışıyla dışarı çıkmış bir kadınım. Ama kendi hikayesine göre çok mantıklı. Yıllar yıllardır süren bir hikaye. Düşünsenize yani evlenmiyor, kimsenin teklifini kabul etmiyor. Mantık şeyinde bile olsa hayır diyor. Çünkü neden? Ya beni çağırırsa? Ama adam seni tanımıyor, hatırlamıyor. Ha, bunun bir önemi yok ya, olsun, ihtimaller yani ihtimaller. Neyse şimdi tabii dramatik şeyler de var. Rosalie'nin sonra mektupta anlattığına göre çocuğu hastalanıyor, ölüyor. Onun üzerine çocuğun dün öldü falan <laughs> diyerek de adama böyle bir bomba haberler gibi mektupta detayları anlatıyor. Şimdi adam, yani Behlül'ümüz mektubu okuyor, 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 bitiriyor. Tabii ki bir tuhaf oluyor falan. Ben birazcık burada sonunu anlatayım. Daha doğrusu kitaptan paylaşayım.
Behlül mektubu titreyen ellerinden bıraktı. Sonra uzun uzun düşündü. Bir komşu çocuğunu, bir genç kızı, gece kulübündeki bir kadını hayal meyal hatırlar gibi oldu. Ama akan bir suyun dibinde belli belirsiz pırıltılarla titreşen bir taş gibi muğlak, bulanık bir hatırlayıştı bu. Gölgeler gidip geliyordu ama bir imgeye dönüşmüyordu. Duygularıyla bir şeyler hatırlayacakmış gibi hissediyor ama hatırlayamıyordu. Sanki tüm bu silüetleri rüyasında, derin rüyalarda sıkça görmüş gibiydi ama hepsi bir rüyaydı sadece. Evet, Behlül'ümüzün bu upuzun, adeta sanki Rozali bir divana uzanmış da uzun saatler süren bir psikanaliz seansındaymışçasına yazdığı mektubu okuyup bitirmesinin ardından ya sanki böyle bir kadın, yani neredeyse hatırlayacağım ama ya yüzü de pek gözümün <laughs> önüne gelmiyor gibi bir tepkisiyle kitabımız burada sona eriyor. Şimdi birazcık da analiz edelim. Rozali kendini analiz etti, divana uzandı, anlattı. Şimdi de biz birazcık hikayeyi psikolojik açıdan ele alalım. Tüm hayatım sensin, her şeyimsin ve bütün hayatımı sana göre organize ettim. Bak bu da onun hikayesi diyen bir Rozali'miz var. Tüm hayatını ona adamış adeta. Behlül ihtimallerine göre, daha doğrusu zihninde yarattığı senaryolar, zihninde yarattığı olasılıklar ve ihtimallere göre. Çünkü Behlül aslında yok. Diğer yanda Rozali'den haberi olmayan, kendi hayatını yaşayan, hiç kimseye karşı bir sorumluluğu, borcu olmayan bir yazar arkadaşımız Behlül var. Rosalie'ye hiçbir şey vaat etmemiş, hiçbir söz vermemiş, zaten hiçbir şeyden haberi yok. Bir borcu da olduğunu açıkçası düşünmüyorum. Zaten buradan bakınca Rosalie'nin hikayesi başta saplantılı bir aşk hikayesi gibi görünse de aslında bana göre bir kendini kaybetme hikayesi. Kendini kaybetmek derken kendinden çıkmak, artık kendin olmamak, kim olduğunu unutmak, yani merkezinden gitgide uzaklaşmak. Bence bu hikaye tam olarak bunu anlatıyor. Bu söylediğim şey eğer bu bir karşılıklı aşk hikayesi olsaydı da geçerli olacaktı. Yani Behlül'le bir aşk yaşasaydı, birlikte olsalardı ve yine de Behlül'e göre her şeyini bırakıp kendinden uzaklaşıp adama göre yaşasaydı, nefes alsaydı aynı cümleyi yine kuracaktım. Çünkü önemli olan sen merkezinde misin, değil misin? Tabii ki esneklikler olur, tabii ki birbirine uyumlanırsın, bazen saygı gösterirsin, onun için bir şey yaparsın falan ama kendini kaybetmek artık başka bir şey. Sen yoksun, o var sadece gibi bir şey.
Şimdi aslında tam da bu dakikada Freud'u da aramıza davet edip ona bir kahve ikram etmemin sanki zamanı geldi gibi hissediyorum. Stefan Zweig ve Freud tanışıyorlar ve yakınlar ve birbirlerinden çokça da etkileniyorlar. Biri işin psikoloji tarafını, analiz kısmını, tıp tarafını tutmuş gibi, biri de işi edebiyat tarafından yürütüyor ki Freud'un zaten edebiyatla ilgili tam kelimesi kelimesine hatırlamasam da şöyle bir düşüncesi var. Yani benim binlerce saat çalışıp uğraştığım şeyi onlar bir saniyede hani bir üretimle yapıyorlar gibi bakıyor. Edebiyatı o yüzden çok yukarı bir yere koyuyor. Ben de burada Freud'la aynı fikirdeyim. Zaten başka bölümlerde de hep bahsediyorum. Tabii ki her türlü gelişme, tıp, bilim, psikiyatri, psikoloji hepsini seviyorum, destekliyorum, alkışlıyorum. O ayrı ama dön dolaş ne varsa yine işte felsefede, sanatta, edebiyatta var. Yani asıl merkez burası diye düşünüyorum ve gerçekten sindire sindire, sakin sakin güzel romanlar okuyan insanların farkında olsunlar ya da olmasınlar bir iyileşmeye doğru gittiklerine de çok inanıyorum. Sadece bir inanç olarak da değil, resmen şahitlik ediyorum da diyebilirim. Neyse, şimdi Freud'a geri dönelim. Az önce bahsettim, bu kitap zaten, ya kitap dediğim 50 sayfa bir şey ama buna ben bir hikaye falan demek istemiyorum. Bu bir kitap, bu bir roman, minicik de olsa novella diyorlar ya. Neyse, Rosalie uzanmış divana kendi psikanaliz seansında konuşuyor gibi de bir şey. Burada analiz açısından bakarsak temalar aslında obsesif aşk, bağımlı kişilik, narsistik kişilik. Buradaki bağımlı kişilik Rosalie, narsistik de yani çok da narsistik diyerek ona haksızlık etmek istemiyorum ama evet oradan bir esintiler falan var. Hani bu narsistik kişiler diğerlerini görmezler, tanımazlar ve bu hikayede hep Rosalie'nin görünmeme, tanınmama, bilinmeme, fark edilmeme şeyi var. Adam da ısrarla buna kapatıyor. Ha bu arada belki Rosalie'yi değil, hayatından geçen hiç kimseyi o kadar önemsemiyor olabilir. Buraları çok da bilmiyoruz, bir fikrimiz yok. Ama genel olarak bu temaya bakacak olursak, yani bağımlı kişilikle narsist kişilik bir araya geldiğinde, bir böyle birbirlerine çekildikleri zaman narsist adam buradaki Behlül gibi sürekli ilgi ve onay beklerken bağımlı kadın da bu ilgiyi vermeye kendini adamış şekilde yaşıyor bu hikayede. Ama aslında adam onun farkında bile değil. Az önce hikayeyi özetledim.
3 farklı dönemde karşılaşıyorlar. Çocukken, 13 yaşındayken, genç kızken, 18 yaşındayken ve yetişkin bir kadınken ve hem o 18 yaşındayken hem yetişkin kadın haliyle akşam böyle birlikte geçiriyorlar, yiyorlar, içiyorlar, geceyi birlikte geçiriyorlar, işte ilişki yaşıyorlar, tek gecelik neyse. Buna rağmen adam bir daha <laughs> karşılaştığında tanımıyor. Aslında tanımıyor değil de görmüyor. Hani bu görünmek, bak ben buradayım ihtiyacı vardır ya hepimizin. Adam onu görmüyor, ısrarla görmüyor. Bu da görülmediği yerde sürekli bir şekilde bir yolunu bulup görünür olmaya çalışıyor. Aslında bu uzun psikanaliz tadındaki mektubun yazılması da bir nevi son bir gör beni denemesi ama az önce sonunu paylaştım, pek de başarılı bir deneme sayılmaz. Freud'a göre bastırılmış duygularımız bazen öyle güçlü olur ki biz onları aşk zannederiz diyor kendisi. Aslında burada yaşanan şey kişinin kendi içindeki yalnızlığını, sevgisizliğini örtme çabası. Rosalie'ye bakarsak tek başına mutsuz, hayatı renksiz, ışıksız bir çocuk ve karşı dairesine böyle ünlü, varlıklı, değişik, havalı bir adam taşınınca dünyası değişiyor ve adeta bu hikayeye, zihninde o adamla ilgili yarattığı senaryolara Rosalie tutunuyor. Birini gözünde büyütüp gerçekte kim olduğunu görmek yerine kendi yazdığı senaryoyu seviyor ve ona çok inanıyor. Tutunuyor çünkü tutunmak da bir ihtiyaç. Biz tutulmak istiyoruz. Hani bu işte şeye baktığımız zaman, çocukluğa falan baktığımız zaman mesela Nihan Kaya kitaplarında bunu çok güzel anlatıyor bence. Hani o kucağa alınma ihtiyacı ya da kucaktan bırakılma gibi anlıyoruz biri bizi görmeyince, istemeyince, reddedince. İşte bunlara bakınca Rosalie'deki bu ihtiyacı görmek ve bunu nasıl bir hikayeyle, takıntıyla, obsesyonla telafi ettiğini görmek de mümkün. Peki şimdi ben biraz analiz ede ede yer yer kendimi tutamayıp yargılayarak da olsa bu hikayenin üstünden geçtim. Peki bu hikaye aracılığıyla kendimize nasıl bakabiliriz diyecek olursak şu sorular yardımcı olabilir. Şimdi sorulara geçmeden önce şunu tekrar altını çizeyim. Bir ilişkiyle ilgili olmayabilir, bir insanla ilgili olmayabilir, bu dozda olmayabilir ama iş şey yani hani kafamda bir şey beni çok rahatsız ediyorsa, çok dönüyorsa yine de bu sorularla kendime bakabilirim. Bu arada ben soruları vereceğim ama cevaplandırmak için kendinize güzel bir kahve koyup defterinizi, kaleminizi alıp oturmanızı ve yazarak cevaplandırmanızı kendimce tavsiye ederim.
Hayatımda sürekli düşündüğüm, kafamda döndürdüğüm bir kişi, durum, konu var mı? Varsa ne? Bu düşünce bana bir şey katıyor mu? Bir avantajım var mı? Bunu düşününce ne oluyor? Yoksa sadece enerjimi mi tüketiyor? Başka şeylere zaman ve alan mı bırakmıyor? Bu düşünceyi, saplantıyı bırakabilsem nasıl bir hayatım olurdu? İşte bu soruları cevaplayabilirsek, az da olsa, düşük dozda da olsa, çok ileri seviyede olmasa da kendimize o konuda bir şekilde dokunabiliriz, yardımcı olabiliriz. Bu arada ileri seviyede de olabilir saplantımız, zihnimizdeki o aksiyon. Eğer kendi başımıza aşamıyorsak ve bir noktadan sonra, umarım ki öyle bir şey yoktur ama Rosalie'nin hayatı gibi artık elimizden kayıp gitti ve kontrolden çıktıysak ve merkezimizden çok uzaklaştıysak belki de yardım almak bir seçenek, bir fikir olabilir. Peki şimdi bölümü toparlıyorum. Bir sonuçla çıkacağım buradan. Eğer bir kişi, bir durum, bir konu seni çok tüketiyorsa, merkezinden çok uzaklaştıysan, belki de durup sakince düşünmenin zamanı gelmiştir. Tam bu noktada da kendimize şunu hatırlatmak güzel olabilir. Bırakmak, kaybetmek değildir. Aslında özgürleşmektir diyerek bu bölümü burada bitiriyorum. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.